Ben de özlemişim mercanı be. Şunları temiz bir suya koyayım şöyle. Pırıl pırıl suya koyayım şöyle. Kıpkırmızı görüksünler. Gene atladı. Balık var ya, dışarı atlamak için can atıyor ha. Evet, herkesin görmek istediği zannedersem buydu. Az dur kardeş, biraz sonra arayayım seni. Biraz sonra arayayım seni. Şu mercanlarımı bir yıkayayım taze tazeyken. Şöyle kıpkırmızı olsunlar. Burak, sen niye gelmedin? Gelseydin bunlarla birebir sen de kapışırdın, uğraşırdın. Bak işte bu. Muhteşem oldu ya. Kıpkırmızı maşallah diyeyim. Kıpkırmızı. İnşallah biraz daha alırız. <laughs> Kafanı vurma Burak. Geçti. Osman kardeş az kaldı. Sen geldiğinde, gelmiş olduğunda ganimet gibi olacak ortalık. Sen bugün rahat rahat yat. En iyisi bizi seyretme Osman kardeş.